Sapık Justin 2. bölüm. Öf, sen ne geliyorsun? Tipik. Ben tipik değilim, bana bak. Sen kardeşini öpemezsin. Seni normalde konserlerinde seviyorum. Seviyorum. Ancak buradaki yaptığın davranışı öğrendim ve annemin dediğinin doğru olduğunu da anladım. Sen sapığın tekisin, tamam mı çocuğum, tamam mı? Sen sapığın tekisin. Of, ben sapık değilim. Yaparım ağzına. Gerçekten de sapık değiliz. Bak kızım, öldürürüm seni. Öldür ya, umurumda sanki. Umrunda mı? Umrunda değil senin ölmek. Aynısını bana da mı yapacaksın? Tamam yap, bekliyoruz. Allah Allah. Sana yapar mıyım, tipe bak ya. Twilight Sparkle'ın tacını çalıyorsun. Bir de bana da aynısını yapacak mısın diyorsun. Sen nasıl bir kızsın böyle? Baksana, masum ve kanser. Şimdi ölüyor. Onu mikropla öptüm daha doğrusu. Nasıl yani? O mikroplandı, şimdi ölecek. Ne? Kardeşim kanser hastası.